Dedim, bunu dedim, hırpalayın da dedim, bir tarafa atın dedim.
Aşk yaşadığı sevgilisine talimat verdi, felçli babasını hastaneden kaçırttı. Öz kızın itirafı kan dondurdu.
Yani siz sevgilinize babanız için bunu mu söylediniz?
Evet.
Korkunç olay Müge Anlı ile Tatlı Sert programında ortaya çıktı.
Yani dövün bir tarafa atın dedim ben.
Bundan elli gün önceydi. Gaziantep'te yaşayan Ali Sönmez bir süre önce geçirdiği kısmi felç nedeniyle fizik tedavi görüyordu. Haftanın beş günü hastanede yatılı kalan Sönmez bir anda ortadan kayboldu. İddiaya göre kaçırılmıştı. Hastanenin güvenlik kamerası torunu ve iki arkadaşını işaret ediyordu. Babasını arayan oğlu onu bulmak için Müge Anlı ile Tatlı Sert programına başvurdu. Kayıp adamın hastanedeki son görüntüleri programda masaya yatırıldı.
Yanlarına üçüncü bir kişi daha geliyor.
Torunu Ali Sönmez ve iki arkadaşı akşam saatlerinde hastaneye gelerek yaşlı adamın odasına çıktı. Kapıdan bir şeyler söyleyen üç kişi hastaneden dışarı çıkarken elinde telefonla odadan çıkan yaşlı adam da onların peşlerinden gitti. Yapılan plandan habersizdi.
Babanı aldı şimdi, beraber yürümeye başladılar.
Baba kas. He.
O görüntülerde torun İbrahim'den başka biri daha tanıdıktı. Babasını arayan oğlu İbrahim Sönmez'in programdaki kız kardeşiyle ilgili iddiası herkesi hayrete düşürdü.
Arasında bir aşk var ki. Zaten boşanan devlenden Mahir'den ikisi değil mi?
Sönmez, bir süre önce boşanan kız kardeşinin aşk yaşamak için babasını, sevgilisi Mahir Öztürk ve oğlu Ali'ye kaçırttığını söyledi. Çünkü baba Ali Sönmez bu beraberliğe karşıydı.
Kız kardeşimiz vardı.
Sizin bir kız kardeşiniz var.
Evli.
Hı hı.
Bu Mahir Öztürk'ten e, benim kardeşimin arasında yüzde e, müsibet varmış herhalde ki. Bir sonradan öğrendik.
O suçlamaya birinci ağızdan telefonla gelen itiraf şoke etti.
Ben dedim o gün o akşam açtım telefon konuştum kendime artık yeter çektiğim dedim. Biraz dedim, bunu dedim, hırpalayın da dedim, bir tarafa atın dedim. Burnumdan getireyim günü dedim şeyi.
Yaşlı adamın kızının öz babasını azmettirmeye yönelik söyledikleri karşısında stüdyodakiler duyduklarına inanamadı.
Birini sıkıştırın ve bir yere atın e, ne demek yani?
Yani dövün bir tarafa atın dedim ben kendilerine.
Yani dövün bir yere atın, orada da ölsün kendi kendine.
Evet.
Polis Fatma Sönmez'in suçunu itiraf etmesinin ardından harekete geçti. Ekipler gözaltına alınan kadının ardından babasını kaçırttığı sevgilisiyle torunu ve arkadaşının da peşine düştü.
Babanızın kaybolmasıyla gözaltına alındınız. Bir şey söyleyecek misiniz?
Fatma Sönmez ise serbest bırakıldı.
Savcı ifade vereceksiniz. Burada neler söyleyeceksiniz?
Ben suçsuzum.
Kaçırılan Ali Sönmez ise hala kayıp. Polis şimdi yaşlı adamı kaçırdığı öne sürülen üç kişinin izini sürüyor.
Dedim, bunu dedim, hırpalayın da dedim, bir tarafa atın dedim.
Aşk yaşadığı sevgilisine talimat verdi, felçli babasını hastaneden kaçırttı. Öz kızın itirafı kan dondurdu.
Yani siz sevgilinize babanız için bunu mu söylediniz?
Evet.
Korkunç olay Müge Anlı ile Tatlı Sert programında ortaya çıktı.
Yani dövün bir tarafa atın dedim ben.
Bundan elli gün önceydi.
Yanlarına üçüncü bir kişi daha geliyor.
Torunu Ali Sönmez ve iki arkadaşı akşam saatlerinde hastaneye gelerek yaşlı adamın odasına çıktı. Kapıdan bir şeyler söyleyen üç kişi hastaneden dışarı çıkarken elinde telefonla odadan çıkan yaşlı adam da onların peşlerinden gitti. Yapılan plandan habersizdi.
Babanı aldı şimdi.
Baba kaç? He, işimiz vardı.
Sizin bir kız kardeşiniz var.
Evli.
Hı hı.
Bu Mahir Öztürk'ten e, benim kardeşimin arasında yüzde e, müsibet varmış herhalde ki. Bir sonradan öğrendik.
O suçlamaya birinci ağızdan telefonla gelen itiraf şoke etti.
Ben dedim o gün o akşam açtım telefon konuştum kendine artık yeter çektiğim dedim. Biraz dedim, bunu dedim, hırpalayın da dedim, bir tarafa.
Beraber yürümeye başladılar.
O görüntülerde torun İbrahim'den başka biri daha tanıdıktı. Babasını arayan oğlu İbrahim Sönmez'in programdaki kız kardeşiyle ilgili iddiası herkesi hayrete düşürdü.
Arasında bir aşk var ki. Zaten boşanan derden Mahir'den ikisi değil mi?
Sönmez, bir süre önce boşanan kız kardeşinin aşk yaşamak için babasını, sevgilisi Mahir Öztürk ve oğlu Ali'ye kaçırttığını söyledi. Çünkü baba Ali Sönmez bu beraberliğe karşıydı.
Kız kardeş.
Gaziantep'te yaşayan Ali Sönmez, bir süre önce geçirdiği kısmi felç nedeniyle fizik tedavi görüyordu. Haftanın beş günü hastanede yatılı kalan Sönmez bir anda ortadan kayboldu. İddiaya göre kaçırılmıştı. Hastanenin güvenlik kamerası torunu ve iki arkadaşını işaret ediyordu. Babasını arayan oğlu onu bulmak için Müge Anlı ile Tatlı Sert programına başvurdu. Kayıp adamın hastanedeki son görüntüleri programda masaya yatırıldı.